Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yazın bu sıcak havalarda serin serin yiyebileceğiniz çok da doyurucu nefis bir salata tarifini paylaşmak istiyorum. Tarifimiz için tencereye bolca su alıp bir yemek kaşığı kadar da tuz ilave edelim. Suyu kaynamaya bırakalım. Su kaynamaya başladıktan sonra bir paket arpa şehriyeyi içine alalım. Arpa şehriyeler yumuşayana kadar haşlayalım. Yaklaşık 8 dakikada arpa şehriyeler yumuşuyor. 8 dakika haşladım. Haşlayıp süzelim. 900 gram süzme yoğurt. Süzme yoğurdu lezzetlendirmek için biraz tuz serpelim. Küçük bir kase kadar da mayonez ilave ediyorum. İyice karıştıralım. Bir kase konserve mısır. 2 tane küçük küçük doğranmış, közlenmiş kapya biber. Bir kavanoz garnitür. Bir kase küçük küçük doğranmış kornişon turşu. Yarım demet maydanoz. Yarım demet dereotu. 2 parça haşlanmış, didiklenmiş tavuk göğsü. İyice karıştıralım. Arpa şehriye kullanmadan da bu şekilde tavuk salatası yapabilirsiniz. Çok lezzetli oluyor. Ama ben bugün arpa şehriyeli yapacağım. İçine arpa şehriye de ilave edeceğim. Haşlayıp süzdüğüm arpa şehriyelerden ilave ediyorum. Bir paket arpa şehriye çok fazla geldi. Hepsini kullanmadım. Kalanı dondurucuya atıp daha sonra çıkarıp tekrar salata yapabilirsiniz. İyice karıştıralım. Salatayı buzdolabında saklayın. Salatamızı kasemize alalım. Yazın sıcak havalarda serin serin yiyebileceğiniz çok da doyurucu salatamız hazır. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet olsun.